Evet arkadaşlar, bugün e, bir video çekeceğiz. Asaf için. E, şöyle bir video olacak. Asaf Superstar'a karşı bir de morali iğrenç olarak maça çıkacak. Rakip takımın ise morali full. Gördüğünüz gibi. Superstar olacak, on dakikalık bir maç. P V, e, P V yani penaltılar, penaltı vuruşları ve uzatmalar açık. Tamam, o zaman maç başlasın. Şunları bir ayarlayalım.
Dur. Ben kadromu yapmadım.
Ya aynı kadron şu an ya. İşte bu şey. Git neresi olsun. Oğlum Rize, Rize stadı Rize. Aa işte. Allah öyle hadi. Bak iyi. Tamam, top türünü ayarlayalım. Ha, şu ve bu top iyi.
<laughs>
Hadi. Asaf bırakıyoruz işe ve maç başlasın.
Ürdün ne la?
<laughs> Alamayacağın için korkma. Alırsın oğlum ya. Hepsi onların F'sinin hepsi A. Resmen bir tanesi B galiba senin. Hadi başlasın maç. Asaf.
Lan.
Rakitic. Messi gidiyor.
Messi biliyorum, Messi'yi çıkaracağım zaten ya.
Niye?
<laughs> Hatırlamıyor mu?
Ne yaptı?
Hareketi çıkarmam da. Oğlum ya.
Of, gole gidiyorlar. Asaf engelleyemiyor.
Yo.
Ama aynı. Bakalım maçın sonucu ne olacak?
Lan bunlar ne ya?
Falato.
Bunlar iğrenç oynuyor.
Senin takımın mı? Yok, sallama. Aa, e, e, o rakibin gücü yok oğlum ya. Ha, Dava.
Süperstar oğlum bu. <laughs>
Olamaz, bunda rakip ne ama? Allah Allah. Bak izle maçı şu an. Of, çok kötü bir faul. Bakacağız şimdi.
Hayır la.
Bir ikiden atabilecekler mi? Daiva.
No no. Geri gel geri.
Daiva kullanacak. Kullandı. İndirdi direkt.
Oy.
Çok yaklaştılar gole. Asaf daha bir şut bile çekemedi.
Oğlum bari bir şut çekeyim lan.
Asaf Süperstar'a karşı.
Messi koş.
Messi bir kişi çalmadı.
<laughs>
Messi gidiyor. Messi hata.
Oha ya, yere yapıştırdı oyuncuyu.
Oğlum Real Madrid olsaydı daha açacaktım diye.
Aynen ha.
Aa, Messi pas verdi. Faul mü? Hayır, faul olacak değil mi?
Oğlum ya faul o, vermiyorlar ki. Oha hareketi kes.
Oy! Mal oldu. Asaf mal oldu. Luis Suarez Messi'ye gelmedi. Bahta. Gidiyor Esya. İndirdi kaleci.
Kaleci. Ya.
Şu çekmeyi bilmiyorlar deseniz ya. Lan vur. Lan kalma. Sabri. Dur lan, o kaleciden mi kaçtı?
<laughs>
Sabri oğlum, bu süperstar olamaz.
Oğlum ya bana gel. Nereye attın lan?
Bahta.
Bah da nasıl bir at ya?
Senin yerine değil mi? Oo, hava oynuyor.
İsmini tahta diyelim.
Gole gidiyor. İndirdi. Oğlum.
Kaleci adamsın.
Oğlum.
Asaf ne yapıyorsun?
Oğlum kaleci şut çekmeyi bilmiyor.
Uy ezik.
Adamsın.
Şut çekmeyi bilmiyorlar oğlum bunlar.
Adamsın.
Oğlum kalecinin bir şey yok ki. Onlar şut çekmeyi bilmiyor.
Oğlum ya. Şöyle geri çekecek şöyle.
Orta olmuyor. Nargova. Pas verildi Haboini.
Ha boş. Atamazsın adam.
Oğlum sen ne kadar ballısın ya.
Oğlum ya.
Adamlar kaleci bile zaten.
Bahta Messi'den aldı. Bahta Haboini. Peki Messi.
On bir tane şut çekmeme izin ver ya.
Kaptırdı. Iniesta. Uzaktan çek sen de. Messi. Çek oradan şimdi salla.
Oha ya. Oradan nasıl çekeyim?
Messi ilerleyemiyor.
Ya faul vermiyor ki hakem bana.
Faul falan değil ona, uydurma.
Ben de kayacağım da size.
Desya. Kay Allah Allah, kaymam diye mi var? Messi faul galiba. Evet.
Oğlum ya sonunda.
Çünkü fauldü. Hakiki faul.
Topa kayarsan bir şey olmaz.
Şike modu al sen de. Tabi böyle bir şey varsa.
Şike modu ne la?
Tabi böyle bir şey varsa. Şikeci sana saf. Şimdi Luis Suarez. Git indir oğlum.
Çok.
Of, Luis vurdu direkt.
Uy.
Oy!
Uy.
Oğlum onlar kaç kere dire attı uy demiyoruz. Boş kale kaçırdı uy demiyorsunuz. Buna uy diyorsunuz. Defolun lan.
Oğlum boş kale kaçırmalar. <laughs> Oha ya.
Ha bu oynuyor. Onlar senden çok daha üstü oynuyor. Ama yani şutçuları yok oğlum.
Aynen.
yüz tane şut çekmişlerdir.
Faul ver hocam ya.
Ya değil. Hocam diyor bir de hakeme. Oy Nargova. Nargova.
Koş lan Daniel. Koş oğlum.
Nargova. Desya.
Peki sen al. Adamım değilsiniz. Ha, var mı lan?
Luis Suarez, Messi. Oğlum spiker. Para içmiş. Ne acaba?
Messi. Ben de ben atlamak için maç yapıyorum.
Hadi abi. Evet Desya. Haldar. Abi faul abi ya, faul.
Oğlum ya ben ne yaptım, onlar yapıyor.
Sana buradan sokacaklar.
E, yiyorsa.
Olmadı. <laughs> Oğlum onlar
<laughs> Boş kale atamamış. Daha
çok sert şut oğlum, çok sert. Lan şut çekiyor onlar ya. Oğlum benim pasım bunlardan daha kaliteli.
kaç dakikada bu?
Benim pasım bunlardan daha kaliteli.
Kaç dakikaydı?
on dakikalık maç.
On.
Ben her zaman on dakikalık oynuyorum, çok iyi. on beş dakikalık da oynuyorum şu an.
Uzun sürüyor biraz ama.
Ya sallama ya, çok kısa. Hemen yirmi sekizinci dakika. Aa, atamaz o gol, gelme bu eve daha. Sabri Ugan.
Oy!
Yo.
Gelme lan eve daha.
<laughs>
Sen yaşama.
Oğlum. Ya sizin ta takım ne kadar iğrenç ya. Yani gitsin köydeki Mehmet Ali bile bunlardan daha iyi oynar.
Kimdi kim Mehmet Ali kim la?
Sen tanımıyor musun? Yok yani. Oha ya, köydeki Mehmet Ali'yi tanımayan mı çıktı ya?
Sus ya.
Osmanov indirdi. Pique. Iniesta. Asaf bir şut çektin hadi. Uzaktan indir füzeyi. Suarez.
Suarez koş.
Suarez.
Koş koş.
Harika hareketler.
Koş koş koçum.
İndir Asaf. La indir.
Lan.
La kaleciye iğrenç şut kurtaramaz.
<laughs> Aynen ha. Bari defa ben şeyine geçebil defansa geçebilsem tamam ben de.
Oğlum. İyi Asaf. Ürdün niye? Abone.
Oy! Bunu atamazsan yaşama.
Allah'ım inşallah atamaz.
Yaşama. Oy! bir sıfır.
Oy! Ve Barcelona, Asaf'ın Barcelona'sı bilgisayarın Ürdün'le kaybediyor.
Gelin lan kızdım oğlum ya.
Ürdün kim? <laughs>
<laughs>
Ürdün ya, baksana. Neymar kaptırdı Messi'de. Neymar.
Neymar indirdi. Kaleci çok iyi kurtardı.
Çok iyiymiş ya, nereye attım?
En profesyonel olduğundan şüphe ediyorum.
Oğlum ya, Süperstar'a karşı oynamak kim ben kim ya? Tamam. <laughs> Ülkeye karşı profesyonel falan.
Oğlum bu takım lan bu takım nasıl yemez?
Asaf olsun iyi oynuyorsun la. Maç bir sıfır.
<laughs>
Ama Asaf karşıya ben bir event koysam sen şu an yetmiş beş sıfır falan yeniyordun.
Yüz bence.
Evet. Hayır altı.
Orta bravo.
Değil altı yüz.
Lan. Mal mısın?
Öyle zaten. Luis Suarez verdi pası Messi. Asaf beraberlik arıyor Messi.
Messi ilerledi. Çalım
Hayır.
Oğlum defansı geçilmiyor ki ya.
atamadı. Asaf atamadı
Ya of tamam.
Kaya kaya.
çalımı.
He osuruktan bir kayama.
Bahta ortaya kesti.
Orada Ronaldo olacak.
Yetişirse. O iyi yetişti.
Oy. Oğlum pas atamıyorlar, şut çekemiyorlar. Sen defansını iyi yapsan sen gol de atamayacaklar. Bari beraber kal.
Haldari.
Sen direğe atmış çocuksun.
Abi şu an maç bir sıfır.
Sen seçilmişsin Pikachu.
Yarısı beraber kalacak.
Seni seçti Pikachu.
<laughs> Ah.
Ve ilk yarı bir sıfır.
Şimdi atacağım oğlum ya.
Asaf'ın çağırdı.
Aa. Onlar keşke başlamasa. <laughs> Direkt hepsi ben. Oğlum ya yeniliyorum. Yeneceğim.
Bahta. Andres Iniesta.
Asaf kızdı. Messi ile gidiyor.
Messi olmuyor.
O Messi de ya. Yapamıyor ki. Ronaldo olacak orada adamın.
Bir sen Asaf lazım oğlum. Asaf adlı oyuncu biliyor musunuz? Çok süperdi ya.
Ya.
Top kontrolü iyiydi ama şut iğrenç.
Şut.
Aç kaleci. Hayır verdi Attı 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 iki
Aa atamazsan adam değilsin. Yaşama. Oh gol.
Oğlum ya Süperstar ben karşıma koyma.
sıfır.
Asaf ezilmek iyi bir duygu mu?
Hayır.
Attı.
Uy, Neymar iki çalım ama kaptırdı.
Neymar koş oğlum.
Bahta. Attı ileri Nargova.
Daniel koş oğlum.
Nargova.
Aha galiba bir gol daha geliyor. Müthiş bir top sürüş.
Gelmeyecek lan o gol.
Orta geldi. Verme Elen. Verme Elen.
Oğlum nereye veriyorsun la?
Nargova olmadı. İleri Bahta.
Luis uzaklaştırdı Messi.
Neymar.
Messi verdi Neymar'a. Neymar. Messi. Neymar.
Ya. Lan bu ne?
Asaf pozisyon kuramıyor.
Aynen ha.
Adamlara bir tane, iki tane.
Rakitic nerede ya? Forvet'e sokacağım o adamı.
Adamlara iki tane şutum var.
Üstten şut çekti oğlum bana ya. Ya ayağıma kaymayın. Suarez.
Suarez.
Sola sürdü. Pası verdi.
Verdi Neymar.
Neymar. Neymar pası.
Neymar ne biçim vuruyorsun sen ya?
Abi maç iki sıfır kaybedecek büyük ihtimal.
Aynen.
Abi büyük ihtimal değil. Yüzde yüz.
<laughs>
İmkansız yok. Belki o anda bir Asaf gelecek. A e, kanatlanacak.
Mal mısın ya?
<laughs> Olamaz mı? He? İmkansız mı?
İmkansız.
Değil.
İmkansız.
Sadece bir osuruk yeter.
Asapsız.
Ya sus.
Kendini göster.
M.
Değil.
Mi acaba?
Sen.
Şut geldi. Çok zor kurtardı.
Oy.
Atla şunu.
Acayip kötü kurtardı ama değermiş.
Hadi lan.
Asaf bir gol lazım sana. Sadece bir gol.
<laughs> Aynen ha.
Ne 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 Iniesta.
Bir gol bana yaşatır. O Ürdün'e yeniliyorum lan.
Lan Ürdün'de atıyor Barcelona'ya.
Orada sen olacaksın. Orada sen olsana bir. Bir gol abi ya.
Ben atayım mı?
At at.
O hile olur oğlum. Bu Asaf Superstar'a karşı.
Aa, abi lütfen abi ya.
Hayır, Asaf Superstar'a karşı bu. Ben olsam buradan şu an on sıfır falan yeniyorduk ya, ne güzel.
Abi lütfen ya.
Yani ha.
Lan çalım atamıyor.
Oğlum çalım girmiyor ki.
O zaman köşeleri dene. Messi'ye direkt yerde kayıyorlar. Ancak zıplaması işe yarar.
Ha doğru ya.
Biraz daha köşede.
Ha sağ ol abi.
Aha! Bir tane daha mı gol?
Yine gol.
Gol
Üç
Yine mi aynı taktik
geliyor.
geldi.
hocam ya?
Aa, üç hat-trick yaptı galiba.
Üç geldi.
Dur da eleme. Aa, hat-trick mi yaptı bakacağız. Söyle.
Asaf eziliyor. Üçüncü gol de geldi.
Ya çünkü ben onu konuşamam.
Raki koş Raki. Raki de geçemedi ki.
Raki. Asaf'ı biraz döneyim. Asaf düzgün oyna oğlum ya.
Ronaldo versene Mes e, Barcelona'ya ya.
He, ben de vereceğim ben malım.
Bu maçta <laughs> sonra çıkartırsın.
Ben katkısız malım. Sen katkılı Asaf'sın. Bahta.
Bak da kim lan?
Bahta.
Ah da.
Sen? Sen değil misin? Uydurma lan.
Habuni.
O zaman. Aa,
Oğlum yine aynı
Sürüyor.
açma kaleci açma.
taktiği uygulama lütfen.
La kaleci açma.
Oy.
Açma. Onlar atamaz kaleci açmazsan. Şunu çekme bilmiyorlar mısın?
Kaç açma ne la?
La açma.
Açmadım ki ben.
Açmayı mı bilmiyor?
W.
Biliyorum da açmadım.
W. Messi verdi Neymar'a. Neymar. Ne olacak acaba? Neymar. Neymar.
Geri dön lan.
Daiva. Faul yaptılar.
Oh.
Asaf. Asaf yapmış.
Ne faulü? <laughs> Hocam. Şike. Şike hocam şike. Şikeliği kes.
Ama süperstar kendini niye tutmasın?
Hocam ya. Bana şike yap.
Kaldı diye.
<laughs>
Eee. Pöşkemam diyor sana.
Para mı verdiler sen? Ne yaptılar hocam ya?
Seni verdiler.
Aha, Hasbuni.
Dediler ki biz Asaf'ın osuruklarını engelleyebiliriz. Onun top arkasına koyabiliriz dediler.
Ya sus. Bu ne biçim bir ses la?
Şarkıcılık yeteneğim var benim.
As Asaf sesi. Uy dayıma.
Dayıma.
Şarkı da olacak bu
Ataklar.
Orta geldi.
videoda.
Ne yapıyorsun oyunda?
Peki mal.
Gol! Dört oldu.
Oğlum sen oha.
Asaf atarlıyor.
Peki mal.
Asaf atarlıyor.
Katkısız mal peki.
Yeah, bu bitch. Asaf da aslında isterseniz izleyin.
Bırak.
Asaf nasıl
Ya mal mısın ya?
E sen yaptın salak.
Mal.
Kendim.
Asaf oyundan çıktı.
Mal.
Asaf'ın tipine bakın.
Mal.
<laughs>
Katkısız mal.
Asaf niye bana vuruyorsun?
Katıksız Asaf.
Kendi yaptı salak ya.
Asaf oynarken böyle.
Bırak.
E oyna Allah Allah tamam bırak oyna.
Bırak.
E e yeter şimdi kapat.
Oğlum düzgün oyna Asaf, düzgün.
Daha da geç.
Asaf ne yapıyorsun?
Bir git işine ya.
Cici Asaf.
Mal Mal Fatih abi.
Uy, bir gol daha mı? Olmadı.
Messi koş. Koş yavrucak.
Koşma buraya. Koşma.
Ya sus. Ya.
Video çekmiyor. Bir şey mi?
Bu videoyu göndermeyek ya.
Hayır göndereceğiz seni kıva.
Benim kanalıma değil senin.
Kıbrıs'a ilk hedef olan.
Asaf'ın kanalı ünsüz ünsüz.
Rocky. Oğlum ya Rocky. E ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz hocam?
Şike şike. Asaf şişki sakat.
Ya oğlum bırak ya, ya Allah Allah ya sen şımardın ha. Sen yapmayacaksın gel artık gel.
Oğlum ya. Beşinciyi yemek istemiyorum.
Oy kafa vuruşu görüyor musunuz?
Ya. Döveceğim sizi.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Döveceğim sizi.
Ne yaptık oğlum, ne yaptık söyle, ne yaptık?
E, e, de göreyim.
Kendi kalene attık.
Lan!
<laughs>
Ne yapıyor?
Yanlış tarafa gidiyormuşum.
Asaf.
Ben şimdi senin Asaf'ın adının niye Asaf olduğunu anlıyorum. Niye diyeceksin bilmiyorum.
<laughs> Mal mısın ya?
Sen nesin? Ben masum, sen ne kalıyorsun? Ben onu anlamadım aslında ama. Neyse devam et. Ya, ara pası ver.
Asaf'ın sonucu atar mı?
Lan pası mal mısın?
Neymar atak bitti.
Mal Neymar attı boştaydı.
Maç bitiyor.
Dur.
Mal Neymar orada yoktu.
Evet arkadaşlar.
Asaf maçı
dört sıfır.
Size Asaf'ın ismini
Hadi son.
dört sıfır kaybediyor.
göstereyim. Ah. Sizin için
Mal.
Asaf'ın fotoğrafı.
göstereyim.
Mal. Mal.
<laughs> Ve biter.
Mal. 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 Mal.